Hoş geldiniz.
Ben çok yaptım.
Başladım.
Sen yapacaksın ben. Ben çok yaptım.
Arkadaşlar 50 aboneye ulaşmak istiyoruz.
Bence ben çok Bekle bak.
Biz arkadaşlar bu Melisa'nın evi. Melisa'nın evini düzeltmemiş. Ha, köylü girdi. Değil mi? Köylü girdi arkadaşlar, köylü. Aha kaçtı. Dur buraya kazmayalım.
Babam beni
Arkadaşlar Ecem Şengül kanalına abone olmayı unutmayın. Ecem Şengül kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Üçlü Kuzenler kanalına abone olmayı unutmayın. Tokat Reşadiye kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bartu'nun da kanalı var. Bizim kanalımız var arkadaşlar. Bir sürü kanalımız var bizim. Melisa'nın evini düzelttik. Çok güzel yaptık arkadaşlar. Melisa'nın evi böyle arkadaşlar. Balkonu var harika hatta. Bu Bartu'nun eviydi evet. Bartu'nun evini böyle yaptım arkadaşlar. <gasps> Köpek buldum. Kurt buldum arkadaşlar. Kurt. Neyse ya, evcilleştirmek istemiyorum ben. Ve sonra evcilleştireyim ya ben kurt. Şu an evcilleştirmek istemiyorum ben. Yani ben kurt evcilleştirmekten biraz sıkılıyorum. Ama yine de seviyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Arkadaşlar ben yavru kurt görürsem hemen evcilleştiririm bu arada. Arkadaşlar bu biraz şey yapmışlar.
Masayı topla da.
Arkadaşlar Melisa'yı tanıyor musunuz? Siz kanalında o.
Uzanıyor musun? Annem uzanıyor. Kıyamet alameti.
Niye ilk defa mı uzandı?
<laughs> Çok komik ya. Mükemmel bir şey.
Sen konuşsun hadi.
Mizahlı.
Aynen. Aynen sen konuş. Sen bilirsin. Arkadaşlar Eren'in evine geldik sırada. Eren'in evi böyle arkadaşlar. Yani arkadaşlar Eren beğendi mi? Eren izlesin bir de Messi izler umarım. Bir dakika gündüz yapayım. Arkadaşlar bu Eren yatağı, bu da Eren'in slokarı. Bir de Eren'in balkonu. Balkonu arkadaşlar çok güzel. Bir de Eren'in ikinci balkonu. Arkadaşlar Eren'in ikinci balkonu bu. Şimdi benim evi arayalım. Benim evi arayalım arkadaşlar. Benim evi arayalım. Evet arkadaşlar benim evim bu. Çok güzel bu arada. Benim ev bu arkadaşlar.
Ötekiler ne olacak?
Benim ev bu.
Bu benim yatağım ve bu benim slocker'ım. Bu benim şeyim. Anam yavru. Arkadaşlar civciv buldum. Civciv gördüm ya. Civciv gördüm arkadaşlar. Onu almam lazım. Arkadaşlar ben onu alacağım ha. Alacağım ben onu. İp alayım. Arkadaşlar ben onu evime alacağım ha. Evime alacağım arkadaşlar. Çok tatlı olacak. Gel bakalım. Arkadaşlar civciv bulmamız lazım bu arada. Şimdi civciv bulacağız arkadaşlar. Ha. Bunu alayım mı? Gel oğlum. Gel oğlum. Serbest kalmak istiyorsun demek. Demek sen serbest kalmak istiyorsun ha. Şaka yaptım. Tamam tamam serbest kal. Gitmek ister zaten. Yavru şey var mı burada ya? Yavru köylü. Burada yavru köylü var mı ya? Arkadaşlar zil. Arkadaşlar zile bastığımda tüm köylüler evine. Koşuyorlar. Koşuyorlar arkadaşlar. Ya hala mı bir? Arkadaşlar hala mı bir? Hala mı şarjım bir he? Hala mı? Arkadaşlar bu köyün demir golemi. Arkadaşlar ben bu köyü o kadar sevdim ki. Yani arkadaşlar. Yok arkadaşlar ben köyü patlatmayı seviyorum. Bu evden bir tane daha varmış ya. Bu evimi patlatsam mı? <laughs> Yok ya. Arkadaşlar köyü patlatmayacağım ben. Bu evler çok güzel. Bu evler harika. Çok güzeller arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı, bayağı şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar istediğinizi yapmayın. Kanalımı kapatmayın. Şimdi arkadaşlar kanalımı kapatana vallahi küsüyorum ona. Arkadaşlar kanalımı kapatana sonsuza kadar küsüm. Sonsuza kadar. Ömrümün sonuna kadar arkadaşlar. Arkadaşlar daha 10 yıl sonra barışırım onunla arkadaşlar. 10 yıl sonra. Hadi arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar da 50 aboneye geçelim de canlı yayın yapalım arkadaşlar. Canlı yayın gelsin mi? O zaman 50 abone geçin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. 50 aboneye geçeceksiniz arkadaşlar, tamam mı? 50 aboneye geçeceksiniz. Tamam mı? Söz verin.